Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ve bina'u ef'ale. Ef'ale babının binası, yani if'al babının binası. Minhu bu ra'a yerada. Tamam.
Bele.
Muhalifun zıttır. Li ahavati kendi denklerine. Kardeşler derken kendi denklerine. Eyden, eyden nasıl ki ra'a yer'a da kendi e, benzerlerine muhalif olduğu gibi. Çünkü demişti ki e, ra'anın mudari'i yer, yer, yer aydı. Araplar ne yapmışlardı? Tahfiften dolayı orada hemzeyi hasfetmişlerdi. Orada hemzeyi hasfederek o kendi denklerine nasıl ki muhalifti o ra'a yer'a, değil mi?
Bele.
Aynı şekilde if'al babında gelen, şimdi diyeceğiz era yürü de o da yine bu sefer kendi e, denk, kendi benzerleri diyelim. Kendi benzerlerine o da muhaliftir. Tamam.
Bele.
Fetekul sen diyorsun era, değil mi? Bak era if'al babının madisidir.
Bele.
Ra'a yer'anın if'al babına girmiş halidir. Tamam mı?
Bele.
Era, değil mi? Ve era'nın aslı da de yapıyor. Era madidir. Önce şunu okuyalım. Era madidir. Yuri onun mudare'edir. İraen mastarıdır. Mastarı kıyasidir. Ee, bu şekil yani tasız gelmiş halidir. Ve iraeten gene aynı mastarı kıyasidir ama bu sefer talı gelmiş. Ve iraete ise asıl üzerine gelmiştir. Tamam.
Bele.
Era fiili madi faal içinde huve manası göster. Şey o gösterdi.
Bele.
Yuri o gösteriyor veya gösterecek. İraen göstermek. Ve atfedir iraeten göstermek ve iraeten göstermek. Mastarlarda zaman olmadığı için sadece o manayı veriyoruz. Gösterme manası. Tamam.
Bele.
Şimdi bunların asıllarını yapalım. Bakalım. <clears throat> Ve era değil mi?
Bele.
Era onun aslı ereye, ere'ye, er'eye bak. Er'eye değil mi?
Bele.
Ekreme gibi ef'alenin mevzunudur. İf'al babına giriyor. Biz hemzenin harekesini makamla verdik. Sakin bir ra'dır. Oldu ere'ye. Hemzeyi tahfiften dolayı hasfettik. Ere'ye oldu. Ya mutaharrik makabli meftuh yani üstün olduğu için ya'yı elfe çevirdik. Era oldu.
Bele.
Bu da başka bir asıl, onu geçelim. Yuri, yuriyu, yuriyu, yuriyu. Bak yukrimu gibi. O da yuf'ilunun <clears throat> mevzunudur.
Bele.
Hemzenin harekesini makımla verdik. Sakin bir radir oldu. Yürüyor. Hemzeyi tahfiften dolayı hasfettik. Yürü oldu. Dame yerin üzerine ağır olduğu için dameyi attık. Yürü oldu. <clears throat> İraen ise mastar değil mi? Onun aslı ira ira en ira en en aslı ira yen değil mi? İra yen. Hemzenin harekesini, buradaki hemzenin harekesini makamına verdik. İra yen. Ee, yok. İr ira yen. He. Bu zaten orada bu elif şu hemzeyi çekiyordu. Hemzenin harekesini makamına verdik. Sakin bir ra'dır. Oldu. İra yok pardon. Bu sondan gideceğiz. Ya. Ya elif zayitten sonra geldiği için ya'yı hemzeye çevirdik. İra en oldu. Tamam. Hemzenin harekesini makamına verdik. Sakin bir ra'dır. İra en oldu. Hemzeyi tahfiften dolayı hasfettik. İra en oldu. O iraeten de onun gibidir. O yüzden onu aslında burada yapmamış. Sadece aradaki tek fark o T'dir. Tamam. Yani bu iraetenle iraen arasındaki asıl aynıdır. Sadece burada sonda ta var. O iraeten zaten aslı üzerinedir. Herhangi bir işlem yapılmamıştır. Fehuve ismi faali ise murin, muriyani, murune değil mi? Muriyetun, muriyetani, muriyatun geliyor. Murin faali huve, ente, ene olabilir. Huma entuma nahnu, hum entum nahnu, hiye ente ena, huma entuma nahnu, hunne entunne nahnu faalleri. Sadece birincisine mana verelim, diğerleri net anlaşılır. Fehuve eğer burada huve gelmiş ya, demek ki faal içinde huvedir. Fehuve o murin gösterendir, göstericidir. Tamam. Burada ente olsaydı fehuve ente murin sen gösterensin. Ene olsaydı ene murin ben gösterenim. Öyle gidecek. Tamam. Murin de aslı onu da yapmış defterde. Bu da ismi faaldir. Tamam. Bak murin. Murin, muriyun, muriyun, muriyun. Bak mukrimun gibi muf'ilunun mevzunudur değil mi? Hemzenin harekesini makabline verdik sakin bir ra'dır. Muriyun oldu. Hemzeyi tahfiften dolayı hasfettik. Muriyun oldu. Dame yerin üzerine ağır olduğu için dameyi hasfettik. Murin oldu. İltika sakinen geldi. Yayla tenvin arasında yayı hasfettik. Murin kaldı.
Murune de onun cem'ini de yapmış. Murune, murune, muriyune, muriyune, muriyune orada yazılmış. Muriyune. Yine hemze harekesini makamına verdik. Sakin bir radı. Muriyune oldu. Hemzeyi tahfiften dolayı hasbettik. Muriyune oldu. Yani harekesini şimdi muriyune. Yani harekesini makamına verdik. Harekeli bir ra'dır. Hemzenin harekesini önce ra vermiştik ya. Oranın esresini attıktan sonra muruyune oldu. İlka sakinen geldi. Ya ile vav arasında ya hasbettik. Murune oldu. Tamam. Ve zake bu da ismi mef'ul için. Dedik ismi faal işi yapan. Mesela o fehuve murin dediğimiz zaman o gösterendir. Yani bir şey gösterecek. Gösterme işlemini yapan o ismi faal işi yapan. Mesela bir e, şeye gidiyorsun alışveriş merkezine ya da bir beyaz eşyaya gidiyorsun. Biri gelip sana mesela eşyaları sunuyor. Gösteriyor. İşte o, o, o kişiye o işi gösterir ona ismi faal denilir değil mi?
Bele.
Bu sefer sana diyeyim ki bir buzdolabı gösteriyor. O gösterendir, buzdolabı da gösterilendir değil mi?
Bele.
Ve zake o mesela o buzdolabı muren gösterilendir değil mi?
Bele.
Muren naif faal içinde huve ise o gösterilendir. Yine ente olsa artık sen gösterilensin bir, bir konuda birine gösterilensin.
Bele.
Ene olsa ben gösterilenim. Tamam.
Bele.
Mureyani murune muratun muraya, muratani muratani murayatun. Tamam.
Bele.
İşte muren de ism mef'uldur dedik. Aslında defterde yapmamış. O da aynı ism faal benzerdir. Muren e, mureyun, mureyun, mureyun. Mukrem gibi. Mureyun. Yine hemzenin harekesini makuluna verdik. Sakin bir radır oldu. Mureyun. Hemzeyi tahfiften dolayı hasbettik. Mureyun oldu. Ya mutaharrik makabul mehtu elfe çektik. Muran oldu. Muran oldu. İlka sakinen geldi ya ile tenvin arasında ya, e, şey elifle muran elif tenvin arasında elifi hasbettik. Muran oldu. Tamam.
Bele.
Ve tekulu sen diyorsun fil emri bu sefer. Bu erayuri babında emir. Emirde diyorsun ki eri değil mi? Daha bu nun tekitsiz, nun tekit girmeden eri, eriya, eru, eri, eriya, erine diyorsun. Tamam.
Bele.
Eri fiili emir müfred müzekkeri muhatap faali içinde entedir. Manası sen göster. Muhatabımızda diyoruz. Eriya faali elif şu eliftir. İkiniz gösterin. Eru faali buvadır. Sizler gösterin. Eri faali yadır. Karşımızdaki bayana diyoruz ki sen göster. Eriya siz iki bayan. Erine siz bayanlar gösterin. Faaliya elif faali bunundur. Tamam.
Bele.
Yani bunu tek bina etsek mesela, bunu bina ettiğimiz zaman diyoruz ki eri emirdir. Biz tu eri de bina ediyoruz. Tam mudaret harfi hasfettik. Ondan sonra harekeli bir hemze de onunla başladık. Sonunu cezmettik. Meczum mudarın sonu gibi lam fiil hasfiyle eri kaldı. Zaten aynı fiil de o hemzeydi. Önceden tahfiften dolayı mudarete hasfetmiştik. Tamam.
Bele.
Bu sefer bu az önce çektiğimiz emir nun-i tekit girmeden, değil mi?
Bele.
Girmeden, yani girmediği haliydi. Şimdi nun-i tekit girerse nasıl diyeceğiz? Ve bit tekidi nun-i tekitle eriyenne, eriyani, erunne, erinne, eriyani, eri, nani, değil mi?
Bele.
Bak burada nun-i sakile, nun-i tekit tabi nun-i sakile girmiş. Makabilini üstün istediği için lam fiil geri gelmiştir. Tamam.
Bele.
Faal yine entedir. Sadece nun girmiş, manayı tekit etmiş. Yani sen muhakkak, kesinlikle göster.
Bele.
Eryani tesniye olduğu için nun-i sakile kesreli olarak oraya girmiş. Çünkü o tesniye ona aittir. Sadece tekit için girmiştir. Erunne nun-i sakile girmiş. Makabli ötüreli olduğu için orada vav hasfe gitmiş. E, bu damme dellet ediyor.
Bele.
Erinne yine nun-i sakile girmiş. Vahdeti manesi muhataba fiilidir. Yine kesre delet ettiği için ya faal olan ya hasbedilmiştir. Eryane tesniyedir gene. Tesniye manesi muhatap. Nun tekit için girmiştir. Erinani nun girince üç tane nun yan yana geldi. Şu elfi fasıl koyduk araya. Erinan oldu. Tamam.
Bele.
Ve tekulu geç bunu şey örneği vermemiş. Nun-i haffe. Nun-i haffe de var yani. Mesela şöyle de diyebilirdi. Burada ekleyebilirdi. Aynı şuradaki gibi. Burada rayen, ravun, rayin demişti ya.
Bele.
Burada da eriyen, erun, erin deseydi güzel olurdu. Nun-i haffe de örnek vermiş olurdu. Ama vermemiş. Biz bilelim. Yani nun-i haffe de girse biz eriyen, erun, erin diyeceğiz. Tamam.
Bele.
Ve tekul sen diyorsun fi nehi bu sefer. Nehi neydi? Emrin zıddı. Emir bir kişide bir işi yapmayı talep etmektir.
Bele.
Diyorsun ki bir, mesela şu dolabı birisine göster. Değil mi?
Bele.
Nehi ise bir şeyi yapmamasını talep etmek.
Bele.
Bu işi yapma. Bu dolabı falanca kişiye gösterme veya şu eşeğe gösterme. İşte nehi odur. Nehi ile de la turi, la turiya, la turu, la turi, la turiya, la turin, la turine şeysiz yani nu misakile falan girmeden, tamam.
Bele.
Biz burada böyle diyoruz. Diyoruz ki la nahiyedir. La nahiye daha önce gitmişti değil mi?
Bele.
Biz demiştik ki eccazimatu hamsetun eyyâgulam in lem lema la ulam. Cezm edenler. Cezm eden edatlar beş tanedir. İn lem lema la la nahiye. İşte bu la o cazimlerden biridir. Biz demiştik ki onlar fiil-i mudareye girdiği zaman hem sigayı bozuyorlar hem de manayı bozuyorlar.
Bak burada la turi, la gelmeden önceki aslı turi idi. Şu mesela bu y'yi kaldır, burada t koy, turi olacak değil mi?
Bele.
La gelince biz diyoruz ki lefze meczum la ile cezmesi lamfelin hasfıyla. Lamfel hasfe gitti. Böylece la sigayı bozdu mu? Bozdu.
Bele.
Manayı nasıl bozuyor? İşte mana verdiğimiz zaman. La turi sen gösterme. Bak manayı bozuyor. Halbuki la olmasaydı sen gösteriyorsun veya göstereceksin. La gelince hem sigayı bozdu, lamfeli hasfe götürdü, hem de manayı bozdu, sen gösterme. Ne diyor? Tamam mı?
Bele.
La turiye ise lefze meczum la ile cezmesi nunun hasfıyla. Burada la nunu götürmüş. Tesniye nununu.
Bele.
Siz ikiniz göstermeyin. La turu cem nununu götürmüş. Sizler göstermeyin. La turi vahdet-i menes muhatebe nununu götürmüş. Sigayı böylece bozmuş. Siz ey bayan sen gösterme. La turiye siz iki bayan, la turine siz bayanlar göstermeyiniz. Tamam mı?
Bele.
Bu nunu tekit girmeden, değil mi? Bu acı çektiğimiz nun tekit girmedi, girmedi yani, yani nun tekitsiz haliydi.
Bele. Bele.
Ve bir tekidi nun tekit ile ise la turiyenne diyoruz. Bak nun tekit girdiği için makablini üstün, üstün istiyor ya.
Bele.
Lamfel geri gelmiştir. La turiyenne faal için entedir. Muhakkak kesinlikle sen gösterme. La turiyenne siz ikiniz. La turunne siz erkekler kesinlikle göstermeyin. La turinne sen bayan. La turiyenne siz iki bayan. La turinnanne siz bayanlar kesinlikle göstermeyiniz. Tamam.
Bele.
Burada da yine aynı şekilde burada nun-i sakile girmiş. Makable ötüre olduğu için o vav orada hasbedilmişti. Fail olan vav dame, dame onun varlığına delalet ettiği için yani her ne kadar hasbedildi desek de aslında var orada yani. Ha.
Bele.
Yani bildiğimiz gerçek manada bir hasıf değildir. Çünkü failler hasbedilmez. Tamam mı?
Bele.
La turi de aynı şekilde. Nun makabli burada esre vahdet manası makabli esreli olduğu için yine kesre yaya delalet etti, e, ettiği için ya hasfe gitmiştir. Fail olan ya. Tamam.
Bele.
Bu gitti. Bu sefer ve tekulu ile şunu demek diyecek ha, tamam. Diyor bak ve tekul sen diyorsun fi iftial iftial, iftial babında minel mehmuzul fa'i mehmuzul fa'da itale diyorsun ki ihtare ihtare gibi.
Bele.
Ne demek istiyor? Diyor ki bu itale tamam
Bele.
mehmuzul fa'dır. Mehmuzul fa ecvef mehmuzul fa ecvef olan ve iftial babında anlaşıldı.
Bele.
Ne oldu?
Bitmiş.
İnşallah kaydetti. Bu mehmuzul fa olan tamam.
Bele.
Ve tekul fi iftialef minel mehmuzul fa'i bu mehmuzul fa olan itale hem mehmuz fa'dır hem ecveftir.
Bele.
Anlaşıldı.
Bele.
Hem de yayı olan bu itale normal ecvef olan ihtare gibidir. Ecvef, ecvef ve yayı olan ihtare gibidir. Tamam.
Bele.
İtalen aslında yapmış bize. Zaten orada ders orada bitecek değil mi?
Bele.
Bak.
İtale, i'tale, i'tevele değil mi? Bak.
Bele.
İ'tevele. Önce odan işleme başlıyoruz. Vav müteharrik, makabül meftuh, vav elfe çevirdik oldu. İ'tale.
Bele.
Sonra burada bir kural geçmişti geçen. Bir kelimede iki hemze toplandı değil mi? İkinci hemze sakin. İkinci hemzeyi birinci hemzenin harekesinin cisimdeki harfe çevirdik. Harekesi esredir, harfi ya'dır. Oldu İtale değil mi?
Bele.
İhtara ise daha önce yaptığımız için aslı rahattır. İhtara aslı ihteyere ya müteharrik makabül meftuh elfe çevirdik oldu ihtare. Ve itala bu sefer ke ihteda. Bununla ne demek istiyor? Diyor ki bu sefer mehmuzul fa nakıs değil mi? Mehmuzul fa nakıs ve yayı olan itala normal nakıs ve yayı olan ikteda gibidir. Tamam mı?
Bele.
Bak mesela itela'nı da aslında yapmışız. İtela, itela, itele'ye ha bu vaviymiş. İtela ve. Burayı bir daha tekrarlayalım. Mehmuzul fa, mehmuzul fa değil mi?
Bele.
Nakıs ve vavi olan itela, nakıs ve vavi olan ikteda gibidir. Tamam.
Bele.
İtela, İtela, İteleye, İteleva değil mi?
Bele.
Ve vak oldu. bir, iki, üç, dört, beşinci mertebede. Makabli gayri medmum vav'ya çevirdik. İteleye oldu değil mi?
Bele.
Ya müteharrik bu sondaki ya müteharrik makabli meftuh yani üstün olduğu için yayı elfe çevirdik. İtela oldu. Bu sefer bir, bir kelimede iki hemze toplandı. İkinci hemze sakin. İkinci hemzeyi birinci hemzenin harekesinin içindeki harfi çevirdik. O da ya'dır. İtela oldu. Tamam.
Bele.
Evet. Sonra diyeceğiz. Faslun bina ismi zaman mekani. Tamam. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.